Kıymetli başkanım, yıl oldu neredeyse, uzun bir süredir görüşemedik. Uzun bir süredir program yapamadık.
Evet.
Ve o süreç içerisinde birçok şey yaşandı. Yani yayın yapsak rahat bir 3-4 saat yayın yaparız o konu hakkında.
Kesin.
Bu süreçte Ali Kişmir nasıldı? Nasıl geçirdi bu uzun dönemi?
Tabii bu süreçte biliyorsun sevgili Umut, dava süreçlerimiz vardı. Davayla çok yoğun geçirdik. 30 Ekim'de de Anayasa Mahkemesi'nde davamız görüşülmeye başlanıyor. Onun dışında biliyorsun son bu seçim süreci bizi bayağı yordu. Tabii bizim de bir tarihsel hesaplaşmamız vardı. Çünkü 2020 yılında gerçekleşen seçimlerde müdahalenin mağdurlarından bir tanesi de bendim. Hem Türkiye'ye girişim yasaklandı, hem yargılama sürecim devam ediyor, hem de maddi manevi çok büyük zararlara uğratıldım. Onun bir hesaplaşması vardı. Neyse ki alnımızın akıyla bu mücadeleden çıktık.
Şimdi o konuya da gelecektim zaten. En önemli konumuz oydu. Tufan Erhürman %63 yaklaşık bir oranla Cumhurbaşkanı seçildi. Sizce bu seçimlere edilen müdahale yeterli miydi? Yetersiz miydi? Veya şöyle sorayım, %63'lük oran sizce yeterli mi? Daha mı fazla olmalıydı? Daha mı az olmalıydı? Benim sorum bu yönde olacak size. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci de?
Şimdi tabii oran daha az daha fazladan ziyade bu seçimin kazanılması önemliydi. Çünkü Kıbrıs Türk toplumunun burada yaşayan her bir bireyiyle birlikte böyle bir sonuca ihtiyacı vardı. Bir değişime ihtiyaç vardı. Çünkü bu değişim öncesinde, yani geçen 5 yıllık süre içerisinde Kıbrıs'ı Türkler yıllar, 10 yıllar değil 1960 öncesine kadar geriletirdi izlenen politikayla. Kıbrıs Türk toplumunun benimsemediği bir politika izledi. Kıbrıs Türk toplumunun benimsemediği, iradesinin çiğnendiği bir dönemde atama usulü bir cumhurbaşkanı yapıldı. Hak etmediği bir cumhurbaşkanlığı görev süresi geçirdi Ersin Tatar. Buna karşı bir tepki vermesi gerekiyordu. Sen diyorsun ki mesela sorunda var işte müdahale yeterli mi yetersiz miydi? Müdahale eğer daha şiddetli yapılsaydı inan ki bu oran %70'e kadar çıkacaktı. Çünkü Kıbrıslı Türkler artık bir şekilde şunu söylüyor. Benim adıma başkasının karar vermesini istemiyorum. Kararı verecek olan benim. Bu topraklarda yaşayan benim. Bu ülkede yaşayan benim. Bu ülkenin kaderini de kendi irademle ben belirlemek istiyorum. Geleceğini ben belirlemek istiyorum diyor.
Peki şunu da söyleyebilir miyiz? Hükümetin yanlışlarının bedelini Ersin Tatar ödedi diyebilir miyiz bu seçim için?
Kısmen evet, doğru. Yani kısmen Sayın Ersin Tatar'ın yaptıkları yapamadıkları müdahalenin etkisinden bahsettik. Önemli bir neden de tabii ki hükümetin yaptıkları ve yapamadıkları veyahut da özel konularla ilgili bazı iddialar çok ciddi şekilde hükümeti yıprattı. Biliyorsunuz ama şunu söylememiz de gerekiyor. Yani Ulusal Birlik Partisi içerisinde Ulusal Birlik Partisi başarılı olsaydı da, bunun altını çiziyorum, Yine aynı şeyler yaşanacaktır ki çünkü Ulusal Birlik Partisi'nde seçildiği günden itibaren ve başkan ve başbakan olduğu günden itibaren zaten Ünal Üstel'e muhalif olan bir kesim vardı. Bunu hatırlayınız, işte meclis başkanlığı seçimlerinde de yaşadık. Diğer birçok konuda da yaşadık. Bu seçimde de Ersin Tatar'dan ziyade Ünal Üstel'e operasyon çekmek için de bazı kişilerin hükümetin durumunu kullandığı açık. O nedenle burada da evet doğrudur. Hükümetin yanlışları, yaptıkları ve da yapamadıkları ve Ünal Üstel'e karşı olan bir kalkışma da etkili olmuştur.
Peki seçim gecesi Tufan Erhürman'ın zaferi sonrası canlı yayın esnasında Serhat İncirli'nin bir söylemi oldu elçilikle ilgili ve o söylem sonrası oldukça yoğun bir tepkiyle karşılaştı.
Evet.
Hedef tahtasına koydular, 12'den vurmaya çalışanlar oldu ama oldukça böyle karmaşa çıktı.
Evet.
Siz bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Çok üzücü çünkü Serhat İncirli orada net bir mesaj veriyor ve bu mesaj bence doğru bir mesajdır. Serhat İncirli şunu söylese anlardım tepki. İşte buradaki elçiliğinizi kapatın ve gidin bu ülkeden, alın askerinizi de nüfusunuzu da gidin bu ülkeden dese anlardım bu tepkiyi. Yani Serhat İncirli'nin oradaki söylemi anlatmak istediği ve anlattığı da ben anladım çünkü anlamayı isteyen de anlar. Şunu diyor Serhat İncirli. Yani bu elçi bir önceki seçimde de buradaydı ve açık müdahale yapanlardan, hatta müdahalenin başını çekenlerdendi. Bu seçimde de bu elçi değil miydi köy köy gezen? Yani ben yanlış mı gördüm? Başka bir elçi, Fransız elçisi değildi, Alman elçisi değildi.
Doğru.
Türkiye Cumhuriyeti'nin elçisiydi. Tamam gezdi, okey. Bir adayı destekledi. Tamam her şey güzel. Başarısız oldu mu bu elçi?
Evet.
Yani bırakın elçilik görevinde başarısızlığı. Müdahale etmekte de başarısız oldu mu? Oldu. Tamam o zaman diyor geri çekin elçinizi diyor. Yani bundan daha doğal ne olabilir ki? Ve şu da vardır. Kıbrıslı Türklerle Türkiye Cumhuriyeti iktidarı arasındaki ilişkinin normalleşmesi için de gereklidir. Bu adım ben Serhat İncirli'nin yaklaşımını doğru buluyorum.
Tufan Erhürman'la ilk 100 gün buluşmasında sizin çok güzel bir sorunuz oldu. G82 ve N82 yasakları ile ilgili Türkiye'ye girişi yasak olan insanlarımız var burada.
Evet.
Şimdi başkanım şöyle bir duyum aldım. Eğer olursa Tufan Erhürman size söyledi zaten, ilk 100 günün değil ilk 10 günün konusu bu.
Çok doğru.
Eğer uzlaşı sağlanırsa, N82 ve G82 yasakları kalkarsa benim aldığım duyuma göre ilk yapacağınız iş Galatasaray maçına bizi götürmek olmuş. Öyle konuşuyormuşsunuz. Doğru mudur başkanım?
<laughs> O da olacak ama ilk işim o değil. İlk işim Deyzem'in mezarını ziyaret edeceğim. Gidemedim. Hayatını kaybettiğine Deyzem annem kadar severdim. Çok acı çektim. Gidemediğim için de acı çektim. İlk ziyaretim Ankara'ya. Oradan da bir Anıtkabir yaparım muhakkak. Sonra söz ikinci gidebilirsem eğer tabii ki bir Galatasaray maçına birlikte gideriz tabii. Neden olmasın? Ya da böyle Galatasaray Fenerbahçe falan olur. Çok güzel olur.
Efsane olur başkanım.
Özledik yani. Evet.
Şimdi yakın zamanda yine bir mahkeme süreciniz var. Onunla ilgili ne söylemek istersiniz? Yani şu anki Cumhurbaşkanının değişmesi oradaki dengeleri de değiştirecek midir? Yoksa
Hayır, hayır.
Çünkü yargı bağımsızdır. Sayın Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ın bu konudaki görüşü bakidir. Yani ifade ve düşünce özgürlüğü kapsamında benim ve benim gibi kişilerin ve de gazetecilerin ve de insanlarımızın ve de düşünce ve ifade özgürlüğünün yargılanmasına karşıdır. Bir hukukçu olarak da Sayın Cumhurbaşkanı, yeni Cumhurbaşkanı ağzımıza güzel yakışıyor yani gerçekten. Hoş da geliyor söylerken. Yani o nedenle o karşı ama yargı bağımsız. Yani yargıya müdahale de etmez asla. Yani Tufan Erhürman'ı tanıyanlar çok iyi bilir Sayın Cumhurbaşkanı'nı. Yargıya asla müdahale etmez. Hukukun üstünlüğüne inanır. Elbette ki kendi görüşünü muhakkaktır ki tekrardan Cumhurbaşkanı iken de ortaya koyacağından benim şüphem yoktur ama sonuç olarak kararı yargımız verecektir. Şu anda yüksek mahkemedeyiz. Yüksek mahkemenin takdiri neyse olacak.
Başkanım, şimdi daha ada geneli bir soru soracağım size. Güney Kıbrıs'ta Hristodulidis İsrail'le, Amerika'yla, Fransa ve Almanya'yla birçok silah anlaşması ve birçok anlaşma yapıyor.
Evet. Evet.
Bu adadaki askeri dengeleri veya Doğu Akdeniz'deki dengeleri nasıl etkileyecektir?
Hı hı.
Yani şimdi burada bazı kesim var, işte bizim silahlanmamamız gerekiyor. Ama diğer taraftan silahlanma da devam ediyor.
Hı hı.
Çünkü tarihi rekor bir bütçe ayrıldı. 532 milyon euroluk bir bütçe var. 27-31 Ekim arasında da Amerika'da bir alışveriş listesi yapılacak.
Hı hı.
Onunla ilgili siz ne söylemek istiyorsunuz?
Bizde kim diyor silahlanalım? Ya silahlanmayalım, silahlanalım ya silahlanmayalım.
Belli bir kesim var. Atıyorum, örnek veriyorum, işte Geçitkale'de kurulan askeri üssün kurulmasına karşı işte SİHA'lar burada dolaşmasın, İHA'lar dolaşmasın.
Hı hı.
Bir kesim var, İHA'lar da olsun, SİHA'lar da olsun, biz buradaki askerimizi kuvvetlendirelim diyen var.
Şimdi yani
Çok denge bir soru. Sizin yorumunuzu çok merak ediyorum.
şimdi Türkiye Cumhuriyeti her fırsatta burada garantör olduğunu söylemiyor mu?
Evet.
Peki Türkiye Cumhuriyeti evet Kıbrıs Cumhuriyeti'nin garantörü ama esasen kimin mal ve can güvenliğini koruyacağını iddia ediyor? Kıbrıs'ı Türklerin. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin silahlanmaya ihtiyacı var mı? Yok. Yani dünyanın en güçlü ordularından bir tanesi.
Ben adadaki silahlanmadan bahsediyorum.
Yok yani bak şuna geliyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti için bu adaya müdahale etmesi çok uzun bir vakit almaz. Yani artık eskisi gibi gemi falan değil, yani uçakla.
Evet.
Burada da askeri var bildiğim kadarıyla. Yani o bence anlamsız adanın kuzeyi için bu konuşma. Çünkü koskoca dünyanın en güçlü ordularından birisine sahip adanın kuzeyi. Adanın güneyine gelirsek elbette ki silahlanmalarına ben karşıyım Cumhuriyeti, ama şu açıdan da bakalım, dünyanın en güçlü ordularından bir tanesi karşınızda. Onların psikolojisi nasıldır buraya bakarken, Türk ordusuna bakarken. Geçmişte yaşanılan var, bir mağlubiyetleri var 74'te falan. O psikolojiyi bilmiyorum doğrusu. Ve o psikolojiyle mi yapıyor bilmiyorum. Ama şunu söylüyorum, ben vatandaşıyım Kıbrıs Cumhuriyeti'nin. Ve İsrail'le olan her türlü alışverişi beni rahatsız ediyor. Ve Netanyahu'nun Elini, o kanlı elini Hristodulidis sıktığında bana nefretlik doğuyor. Yani ben istemiyorum kardeşim. İsrail'le herhangi bir alışverişi, dostluğu, ilişkisi olmasını istemiyorum. Soykırım yapan bir ülkeyle haşır neşir olmasını istemiyorum. Ha elbette ki coğrafya gereği bazı ticaretler olacaktır ama Türkiye ile İsrail arasında da var bu şimdi şu an. Devam ediyor.
Evet.
Onlar ayrı bir şey. Bahsettiğim dostluk düzeyine inmesi. Kardeş ülkeymiş gibi. Yani resmen Netanyahu'nun kucağında gibi ya. Hristodulidis. Yani ben çok sinir oluyorum buna. Bunu kabul etmiyorum Kıbrıs Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Ama silahlanma konusunda dediğim gibi yani onların penceresinden bakmak gerekiyor. Şimdi neden sen silahlanmak istediği, yani istiyor bizim tarafta bazı kesim? Çünkü Güney silahlanıyor diye değil mi?
Evet.
Peki Güney de belki de Türkiye Cumhuriyeti'nden korktuğu için silahlanıyordur. Yani o etkileşimi anlayabiliyorum insanlardaki o şeyi. Ama genel anlamda elbette ki bizim isteğimiz, arzumuz, dünya görüşümüz de Kıbrıs'ın askersiz ve silahsız olması.
Peki başkanım, son olarak şunu da soracağım. Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ın olması. Söyleyişi bile böyle artık tok bir şekilde Erhürman Cumhurbaşkanı diyoruz. Bu Kıbrıs sorununda nasıl bir denge yaratacak? Artık önümüze yeni bir sayfa açılacak. Sizin öngörünüz nedir?
Şimdi şöyle bir şey, Kıbrıs sorununda çok önemli bir noktaya varacağının göstergesi aslında Devlet Bahçeli'nin ilhak açıklamasından anlaşılıyor. Devlet Bahçeli gerçekten yani siyasi yaşamı boyunca ağzı diline uymayan, sürekli bir şekilde karşı tarafındaki insanlara aşağılayan, hor gören, faşist bir dile sahip. Ve bu faşist zihniyet şimdi Kıbrıs'ın kuzeyini ilhak etmek istiyor. Ya sen ilk önce kendi ülkende 81 ilde halkının iradesine saygı duymayı öğren. Onların seçtiği adayları hapse attırmayı bırak, onların yerine kayyum atamayı bırak da sonra düşünürsün 82. ilin ne olup ne olmayacağını. Ama adamlar alışmış sevgili Umut. Seçim tanımamaya, kayyum atamaya. Diyor ki seçime katılım azdı. Kaçtı seçime katılım? %63-64 civarı bir şey. Peki 2020'de neydi ilk turda? %57. O zaman niçin o seçimleri tanımamazlık etmeliydi? İşine geldiği gibi. Aslında MHP'nin istediği buradaki düzenin devam etmesi. Kara paranın, yasa dışı bahsin, yağma talan vurgunun hepsinin burada devam etmesini istiyor MHP. Çünkü bu düzen, bu mafya düzeni onların düzeni. Ve bu seçimle bu tepki aslında bir seçimi kaybedilmesinin bir nedeni de budur. Ve buna tepki verdi Kıbrıslı Türkler. Ve o korkusu odur. Aman diyor bağlayalım da kontrolümüzden çıkmasınlar. Aslında bu korku çözümün olma yolunda gideceğinin korkusudur. Çünkü adanın kuzeyinin uluslararası hukuka girmesini istemiyorlar. Bu şekilde uluslararası hukukun dışında kalmasını ve yasa dışı işlerini bu ada üzerinden halletmeyi istiyorlar. Bütün mesele bunu.
Arka bahçe olarak kullanmak istiyor.
Arka bahçe rahmetle analım Sırrı Süreyya Önder'in dediği gibi kalın bağırsak. Resmen bir kalın bağırsak uygulaması yapıyorlar. Yani bunda başarılı olamayacaklar. Bunu net olarak söyleyeyim. Kıbrıs Türk toplumu bugüne kadar bağımsızlığı için, özgürlüğü için mücadele etti.
Kimseye yama olmadı. Kimsenin vilayet isteğine boyun eğmedi. Bundan sonra da aynı çizgide devam edecek ve bu ülkeye bir şekilde öyle ya da böyle bu çözümü, bu barışı bu toplum getirecek. Bu küçümsenen bu toplum bu barışı ve bu çözümü bu ülkeye getirecek.
Zaten son zamanlar artık güzel güzel haberler alıyoruz. Gazze'de ateşkes oldu.
Evet, çok önemli.
Sıra Ukrayna'da, artık darısı başımıza diyelim. Umarım burada da istediğimiz gibi bir çözüm olur da.
Yani sen diyorsun ki yani Trump gelip burada bir şovculuk yapabilir.
Trump gelmesin ya.
<laughs> Bir bakak gelecektir muhakkak. Trump gelecektir.
Tabii abi.
İşte diyecektir. İşte Erdoğan çok iyi arkadaşımdır diyecek böyle. En iyi de o bilir bazı şeyleri diyecek.
Tabii yanında Mitsotakis falan da olacak böyle.
<laughs> Yani Mitsotakis'e diyecek sen gel bana kerata buraya filan. Yapar, yapar bilin.
Hiç belli olmaz başkanım ama umarız o konuya gelmeden biz kendi aramızda halletsek daha da güzel olurdu.
Yapar gerçekten. Keşke. Keşke sevgili Umut.
Başkanım dilinize sağlık.
Çok teşekkürler Umut.
Artık en kısa zamanda yeni bir programda yeni bir değerlendirme.
Tabii tabii hafta başında yine birlikte olalım.